Tabiri caizse çalışmasak daha karlı oluruz diyebilirim. Yani çalışmasak en azından zarar etmeyiz diyebilirim. Şu anda mazot parası çıkıyor, çıkmıyor.
ETUS Başkanı Hakan Giyik, toplu taşıma hizmetleri verenler olarak pandemide zor zamanlar geçirdiklerini söyledi. Pandeminin toplu taşımayı çok etkilediğini belirten Giyik, çalışmazsak daha karlı oluruz dedi. Giyik, yetkililerden destek beklediğini dile getirdi.
Pandemi biliyorsunuz bitmedi. Daha önce bundan 3-5 ay önce yine bir açıklama yapmıştık. Aynı şekilde sıkıntılı süreç devam ediyor. Hastalık çok etkiledi bizi. Yani dünyayı vurdu ama toplu taşımayı inanın çok etkiledi. Yani şu anda yani tabiri caizse çalışmasak daha karlı oluruz diyebilirim. Yani çalışmasak en azından zarar etmeyiz diyebilirim. Şu anda mazot parası çıkıyor, çıkmıyor. Öyle devam ediyoruz ama bu hizmeti vermeye mecbur olduğumuzu biliyoruz. Ama devletimizden de destek bekliyoruz. Daha önce de söylemiştim. Yani esnaf, evet tüm esnaf grupları sıkıntıda. Ama tüm esnaf gruplarıyla birlikte bizlere de destek verilmesi gerekiyor. Ayakta durabilmemiz için destek verilmesi gerekiyor. Yani başka türlü bu işlerin artık yapılamayacak duruma geldiğini yetkililerin bilmesini istiyorum. Ufak illerde özellikle 5393 sayılı belediyelerde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın belediyelere vermiş olduğu bir yetki olmadığından dolayı belediyeden bu anlamda destek alamıyoruz. Daha önce 3 aylık bir destek verilmesi adına bir izin verilmişti ufak belediyelere. Sağ olsun Başkanımız Recep Gürkan meclisten geçirerek o dönemde bize can suyu olarak bir destek sağladı. Ama tekrar yetkililere sesleniyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na özellikle ufak belediyelere de yetki verip esnafını desteklemesi anlamında yani 5393'e bir madde koymasını istiyoruz. Tüm esnaf adına konuşuyorum ben bunu. Ben aynı zamanda Türkiye Özel Halk Otobüsleri Birliği de Denetim Kurulu Başkanıyım. Toplu taşımanın gerçekten Türkiye'de çok büyük sıkıntılar içinde olduğunu bilmelerini istiyorum. Kaldı ki araçlarımıza mazot koymakta zorlanırken şoförlerimize maaş veremez durumdayız. Şoförlerimize veremediğimiz maaşı kısa ödeneklerle geçmeye çalışıyorduk. Yani şu anda ödediğimiz tam maaşların yarısını alıyordu şoförlerimiz kısa ödenek olarak. Hiç yoktan çok iyi geliyordu. Bizim için de külfet olmuyordu. Onlara da yani 7 gün çalıştırıyorduk. Para akışı sağlıyordu devletimiz. Yani kısa ödeneklerin en azından pandemi rahatlayana kadar uzamasını yetkililerden istiyoruz. Çünkü inanın mazot koyamadığımız arabaya yani koyamadığımız arabanın şoförüne maaşını nasıl vereceğiz? Çok sıkıntılıyız. Türkiye olarak sıkıntılıyız. Türkiye'de toplu taşıma işi gerçekten en büyük sıkıntılı işlerden biridir şu anda. Bunu tüm yetkililerin özellikle ve özellikle üstüne basarak söylüyorum, bilmesini istiyorum.